Ana, gerçekten bu fakir mi lan?
Ah, ne oluyor be? Nesin sen?
<laughs>
Ne arıyorsun evimde? Allah'ım git git git. Ha?
Sıraya geçsene be.
Ne sırası? Bu ne, bu ne sırası yahu? Ana, Herobrine mı?
Evet, Herobrine market açmış ve bütün köylülere ücretsiz istedikleri eşyayı veriyormuş, hem de sihirli.
Ne? Nes geliyor. Şu sıraya bakın. Ne kadar çok.
Fakir, fakir, kardeşim şu kılıca bak.
Hani bakayım Enes.
Bak, nasıl?
Oha, renkli kılıç bu ne?
Kardeşim gökkuşağı elmasından yapılma efsanevi kılıç.
Oha kardeşim, bunu nereden buldun?
Herobrine verdi. Sabah ilk sıraya girenlerdendim, anca geldi sıra.
Arkadaşlar biz de sıraya girelim mi? Ne diyorsunuz? Bize de güzel eşya verir mi ki acaba? Dur bakalım şöyle gidelim bir. Herobrine mi o kesin? Herobrine market açmış. Oo süper. Oy, şey bana da bir tane kılıç verebilir misiniz?
Sıraya geçmen gerekiyor.
Of ya, bu kadar sırayı kim bekleyecek? Benim dükkana kadar gelmiş. Dur şuraya, şuraya bir girersek şöyle yapalım.
Hop birader, ne yapıyorsun burada?
He? Ne oluyor be? Ne oluyor? Aa, aa, sen de buradaydın Mahmut.
Ben buradaydım, beğenemedin mi? Ama sen burada değildin. Herobrine sıraya kaynak yapıyor vallahi şu fakir.
Hile istemem.
Yok ya, ne sıra? Oh! Allah! Ha? Ana! Sıranın sonuna geldim. Of ya, en iyisi sıraya geçmek.
Söyle bakalım ne istiyorsun köylü?
Yahu tarla işlerinde çok yoruluyorum. Bana büyük güzel bir sihirli çapa yapabilir misin?
Al bakalım otomatik çapa.
Bu ne? Bu benim mi şimdi? Bakalım. <gasps>
Sen ne istiyorsun bakalım köylü?
Şey, küçükken hep asker olmak istemiştim. Bana birkaç tane asker silahı verebilir misin? Aa, inanmıyorum. Bunlar ne? Hı? Aa, çok güzel. Bu silahlar da böyle.
Sıradaki, sıradaki.
Abicim, abicim şey ben varım da ee, beni koruyorsun değil mi? Ben buradayım burada. Abi işte benim istediğim zaten belli. Herobrine abi elini kolunu öpeyim. Beni uzun yap. Ben de uzun olmak istiyorum.
<laughs> Al bakalım.
Ee, şey bu da birazcık fazla mı uzun oldu? Aman olsun olsun millet hava at atarım da neredeyim ben? Bu ne?
Sen ne istiyorsun köylü?
Abicim çok şey istemiyorum. Çok cılızım. İki kaslı kol yeter bana.
Aa, inanmıyorum. İki kaslı kolum oldu. Çok teşekkür ederim Herobrine.
Of ya, bu sıra niye ilerlemiyor? Oha! Arkadaşlar köyde garip garip köylüler ortaya çıkmaya başladı. Şu Arkadaşlar çok az sıra kaldı gördüğünüz gibi. Az kaldı, ben de istediğimi alacağım bu Herobrine pazarından.
Ne istiyorsun?
Ne isteyeyim ben?
Ne mi isteyeceksin? Akıllı olmak, akıllı olmak.
Ee, akıllı olmayı istiyorum. Ee? Artık her şey daha aydınlık ve daha mantıklı gelmeye başladı. <laughs>
Sen ne istiyorsun? Al o zaman sana arkadaş.
Ne? Aa! Bu ne böyle? Gel hadi gidiyoruz.
Aa, hadi son kişi kaldı, hadi hadi hadi. Vallahi gidecek az sonra. Hadi sen de istediğini söyle, sonra ben söyleyeceğim.
Ne istiyorsun?
Boğaz.
Bo- boğazım çok kurudu, bir su içeyim. Al bakalım.
Alayım şunu.
Ah, Yarabbi şükür. Çok, çok susadıydım.
Bir dakika bir dakika. İstediği bir dakika bir dakika. Daha yeni iki köylü. Her şeyi isteyebiliyorken su mu istedi gerçekten? <laughs> Neyse. Ee, evet bana da sormayacak mısın? Ah, sonra da e hani bana sormadın?
Zaman doldu. Başka zaman artık. <laughs>
Of ya, gıcıklığı da yaptığını biliyorum. Yarın yine açacaksın biliyorum. O yüzden bekleyeceğim burada sabaha kadar. Sen şimdi görürsün. Yarın sabah ilk benim dileğimi gerçekleştireceksin. Çünkü ilk müşterim ben olacağım. Hatta burada uyuyacağım. Gör bakalım beni.
Fakir, fakir kalk hadi.
Ha? Oğlum ben sıranın en başındaydım.
Yo, hep en sonundaydın.
Nasıl ya? Herobrine beni arkaya ışınlamış olmalı. Arkadaşlar bilerek yapıyor. Beni sıranın en sonuna yapıyor. Eğer bu sefer de bu sefer de benim istediğimi yapmazsa var ya, bu son sıraya girişim ha. Ondan sonra ona rakip bir market açacağım yanına. Bütün köylüler benden alışveriş yapacak. Bu buradaki Herobrine da köylülerin bana geldiğini görünce çıldıracak, sinirlenecek.
Bak üstüme ne aldım.
Ana bu ne oğlum? İçinde yıldızlar dönüyor.
Süper kozmik zırhlar bunlar.
Ay ben de istiyorum ya. E, yine sıranın en sonundayım. Aa, bu sefer az var gibi. Allah'ım ya. Bekleyelim yine. Son iki kişi kaldı.
Ben Venom olmak istiyorum, Venom.
Al bakalım.
Aa, Venom mu? Oha, bir köylüyü Venom yaptım. Vallahi benim istediğimi yapmasa. Örümcek ailesi ne isteyeyim ki? Oh be, sıra bende.
Kapandı.
Ne? Ne? Nasıl kapatabilirsiniz ya? Allah Allah. Of, gece on iki oldu yine.
Yarın yine gel. <laughs>
Sen görürsün. Yarın yine geleceğim. Göreceksin. Bekle sen, bekle. Bekle, senin o dükkanın içine gireyim de ne varmış ne yokmuş bir göreyim. Bakayım. Aa, sonunda gitti marketinden. Hemen gidelim arkadaşlar biz de şöyle. Ne var burada? Aha, kapı. Vallahi burada bir geçit var. Bize görmeden bir girelim. Oha. Bu ne? Ha?
Oha. Oo, bu ne ya?
Herobrine'laştırma suyu.
Ne diyorsun sen?
Herobrine olmak ister misin?
Allah, tabii ki de isterim. Örümcek ailesi ne diyorsunuz? Herobrine oluyor mu? Gerçekten beni Herobrine mi yapıyor?
Evet.
Ay arkadaşlar yorumlara yazın. Herobrine olmamı isteyenler yorumlara bir yazsın. Olma diyenlerse yorumlara iki yazsın. Bunun içine girdim mi Herobrine olacağım değil mi?
Evet.
Eğer Herobrine olursam ben de yanına tıpkı bunun gibi bir market açarım. Bütün köylüleri, evet bütün köylüleri kendime çekerim. Herobrine'ı da çıldırtırım. O beni nasıl çıldırtıyorsa ben de öyle çıldırtırım. Tamam o zaman. Arkadaşlar siz de kabul ettiyseniz hadi bakalım ya Allah bismillah. Oh. Aa! Aa, İnanmıyorum, şu halime bakın. Şimdi artık bütün güç bende. Hemen kendime tıpatıp bunun benzeri bir dükkan yapalım. Aha işte oldu. Hadi bakalım, ben erkenden başlıyorum. Bütün köylüler beni duysun. Ben Herobrine fakir. Yeni dükkan açtım. Yeni dükkan açma şerefine istediğiniz beş tane şeyi ücretsiz yapacağım. Duyduk duymadık demeyin. İstediğiniz beş tane şeyi ücretsiz yapacağım. Ay geliyorlar geliyorlar. Durun durun durun. Hepinizi yapamam.
Beş tane mi dedi sen?
Beş tane mi demiş Mahmut?
Ee, beş tane demiş.
Evet beş tane de sakin olun, bir sakin olun.
Hadi bakalım mesai. Hı? Hı? Nasıl olabilir böyle bir şey? Bana gelin, bana gelin.
Şimdi sana da hemen altın veriyorum. Evet, elmas köylü mü olmak istiyorsun? Tamam. Ha, birileri dükkanını açmış. Merhaba Herobrine. <laughs> Umarım bol müşterin olur. <laughs> Tabii olursa.
Fakir! İntikamımı alacağım senden.
Yürü anca gidersin. Bana haksızlık yaparsın ha. İşte böyle intikam alınır senden. Şimdi köylüler bir durun. Arkadaşlar bekleyin, hemen gelin, istediklerinizi yapacağım. Gördüğünüz gibi Fakir Market Herobrine Market'ini beş sıfır yendi. Şu müşterilerime bir bakın arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu. Neyse dostlarım, ben burada istediklerini yerine getirirken siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Fark ettiyseniz videonun ortalarında ve sonlarında isimler gördünüz bunlar. Örümcek ailemize abone olan bu kişilerin isimleri. Sizler de isminizin çıkmasını istiyorsanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.